Lan gebermeye niyetiniz mi var? Yaşın kaç ya?
Samsun'da Cumhuriyet Meydanı tramvay durağı arkasında madde bağımlısı olduğu öğrenilen genç kameralara böyle yansıdı. Adın ne kardeşim?
Abi. Hayır.
İhbar üzerine olay yerine gelen polis madde bağımlısı Yasin Ç'ye sorular sorarak ne kullandığını öğrenmeye çalıştı.
Ne içtin lan?
Olay yerine gelen polis memurunun madde bağımlısı gence tepkisi ise ilginç oldu.
Lan gebermeye niyetiniz mi var? Yaşın kaç ya?
Allah.